Yeni Mini ailesi Türkiye'de örtüsünü kaldırdı. Hadi gelin şimdi araca yakından bakalım. Ama önce size ortamı da biraz göstermek istiyorum. Duvarlarda Mini'nin göstergeleri var. Bakın isterseniz buradan araca gitmeden göstergeleri deneyimleyebiliyorsunuz. Özellikleri tek tek deneyebiliyorsunuz. E, aracın gerçekten tırnak içinde söyleyeyim oyuncağı çok fazla. E, burada e, kişiselleştirme özelliklerini birebir olarak deneyebiliyorsunuz. Şimdi biz esas başrol oyuncularının yanına gelelim. Evet, şu anda karşımda tamamen elektrikli Mini Cooper ve tamamen elektrikli Mini Countryman var. Biz ilk önce tamamen elektrikli Mini Cooper'dan başlayalım. Şimdi yanıma doğru gelin lütfen. Araç tabii ki tamamen yeni bir araç. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Elektrikli Mini Cooper Çin'de üretilecek. Ee, dolayısıyla bize gelirken biraz bu Çin'deki ekstra vergiden etkilenecek ama şu anda yapılan hesaplara göre yüzde onluk vergi diliminde kalması planlanıyor. Fiyat açısından aslında bu bize biraz fikir verebilir. Yakın zamanda Çinli B Y D markası da Türkiye'ye gelmişti. Yaklaşık bir milyon altı yüz bin T L'den çıkmıştı. Bunun da fiyatını o bantlarda bekliyorum. Belki bir tık üstü olabilir. Belki sürpriz yapıp bir tık aşağıda çekebilirler. Onu birlikte göreceğiz. Elektriklisi Çin'de üretilecek dedik. Benzinli versiyonu İngiltere'de üretilecek. Araçta e, çok fazla aslında söylenecek şey var ama bu bir ilk tanışma videosu. Böyle lansmanlarda, kısıtlı zamanlarda biliyorsunuz ilk tanışma videosu yapıyorum. Şöyle anlatayım. Bu farlar e, aracın ilk versiyonuna aslında e, bir selamlama olarak e, yer almış bu araçta. Aslında birçok şey e, ilk versiyona bir selamlama gibi e, düşünülmüş. Birçok şey araçta öyle dizayn edilmiş. E, Mini logosunun altında yine bir düz bir tasarım var. Ve en önemli şeylerden biri artık Mini'de krom kullanılmayacak. Yine burada yüzde sekseni geri dönüştürülmüş alüminyumdan oluşmuş bir parça var. E, eskiden burada krom parçalar görürdük. Artık e, biraz tabii çevrecilik ön planda olduğu için krom parçaları görmeyeceğiz. Aracın hiçbir yerinde yok. Yani ne far e, çerçevelerinde krom parçalar var, ne işte e, camları çerçeveleyen krom parçalar var. Bunlar yok. Şimdi ön taraftan yana doğru gelelim. Tabii ki buradaki S logomuz hemen dikkatimizi çekiyor. Araçta önemli yeniliklerden biri de Mini Cooper sevenler hatırlarlar. Bu çamurlukta böyle küçük ızgara şeklinde delikler olurdu. Aslında güzel ve sportif de görünürdü. Ama yeni tasarım anlayışında Mini'nin biraz daha sadelik ön planda. E, bu burası artık pürüzsüz tek parça halinde sunuluyor. Ve önemli detaylardan biri de bu lastik üstündeki plastik parça da yok. Gördüğünüz gibi burası da artık gövde renginde. E, dolayısıyla Mini'ye artık yandan baktığınızda e, krom bir parça göremeyeceksiniz. E, Mini Cooper'ın bu elektrikli versiyonunda da öyle olacak, benzinlisinde de öyle olacak.
Mini Cooper'a yandan baktığınızda bu e, plastik e, dodik dediğimiz e, kabartmaları da görmeyeceksiniz. Bence böyle de şık olmuş. Siz ne düşünürsünüz? Yorumlara yazın. Devam edelim. E, gördüğünüz gibi tavan rengi bu aracın beyaz. E, ayna rengi de beyaz. Yani çift renk seçeneği var. Zaten Mini'nin olmazsa olmazlarından biri de aracı kişiselleştirmek, hem renk hem donanım açısından. Şimdi burada yeni kapı kollarını görüyoruz. Bu aslında B M W grupta birçok araçta gördüğümüz kapı kolu. Artık Mini'de de bu şekilde olacak. Pürüzsüz bir kapı kolu var. Bataryaların yerleşimini sorduk. Şu aşağıdaki oyukluk alanda alandan başlıyor dediler bataryalar. Yani aracın bataryaları şu bölüme saklanmış. Ee, içeri geçmeden önce şöyle sizden rica edeyim, arka tarafa gelelim. Yeni arka aydınlatma grubunu göstereyim. Sonra da bagajı gösterdikten sonra içeri geçeriz. Bu gerçekten şık. Şekli değiştirilebiliyor. Yani siz bunu kişiselleştirebiliyorsunuz, içeride değiştirebiliyorsunuz şeklini. Bu önemli bir özellik. Düşünsenize aracınızın e, arka aydınlatma grubunu e, birçok farklı şekilde e, deneyebiliyorsunuz. Bir gün farklı bir versiyonu, bir gün farklı bir versiyonu oluyor. Sanki aydınlatma grubunu çıkartıp yerine yenisini takıyormuşsunuz gibi. Bence bu güzel, güzel bir özellik. Hem arkada hem önde, aslında bütün araçlarda böyle olsa daha iyi olmaz mı? Elektrikli Mini Cooper'ın bagajını açmadan göstereyim. Şöyle aracın büyüklüğünü vurgulayan bir siyah şerit koyulmuş. Yine gördüğünüz gibi arka tarafta herhangi bir krom parça yok. Aracımız da zaten Cooper S. Bagaj kapağı elektrikli değil ama kolay açılıyor. Mini gibi bir araçtan tabii ki bir C S U gibi büyük bir bagaj beklenemez. Böyle küçük bir hatchback'ten. Bence bu araç için yeterli bir bagaj hacmi de mevcut. Oldukça küçük, kompakt ve elektrikli olmayan bagaj kapağını kapatıp şimdi içeri doğru geçelim. Evet, geldik Mini Cooper'ın iç mekanına. Araca tabii onlarca kişi indi bindi. Hemen kendime göre ayarlayayım. Koltuklar elektrikli. Oturur oturmaz rahat ettiren koltuklar var. Ama koltuklarla ilgili önemli bir şey söyleyeceğim. Bakın bu koltuklar deri ama şöyle bir istisna var. Artık Mini'de hayvansal deri yok. Vegan deri kullanılıyor. E, kalite hissi açısından çok bir fark var mı? Sanmıyorum kimsenin bir şey anlayacağını. Ama artık e, Mini'de hayvansal deri de yok. Bu da önemli detaylardan biri. Şimdi içeri biner binmez ne karşılıyor biliyor musunuz sizi? Direksiyon. Şöyle bir e, işte gösterge paneli gibi düşünün. Bir de aracı çalıştıracağınız bölüm. Yani bir, iki, üç parça. Bu bize tanıtımda da e, bahsettiler. E, bu aslında gerçekten ilk Mini'ye atıfta bulunuyor. Yani ilk Mini'ye bindiğinizde de e, ilk Mini ortaya çıktığında da direksiyonu, hani tabiri caizse bir ayar bölümü ve aracı çalıştıracağınız bir yer vardı. Şimdi bu araç elektrikli olmasına rağmen çok güzel bir şey düşünülmüş. E, yine eskiye bir selamlama olarak Bakın sanki eski bir otomobili çalıştırırmış gibi şuraya bir anahtarcık koyulmuş. Bu anahtarı çevirdiğinizde aracı çalıştıracaksınız. Ee, yani elektrikli bir araçta buna atıfta bulunmak gerçekten güzel. E, zaten Mini gibi böyle değişikliği seven markalara da bu yakışırdı. Şimdi iç mekana baktığımda ne dikkatimi çekiyor? Şurada bir kumaş bölüm var. Yani burası çok enteresan ve altında böyle sanki ışık hüzmeleri dışarı çıkıyormuş gibi altında bir ışıklandırması var. Ve bu ışıklar belki şu, bakın şu anda mavi, mavi ile yeşil karışımı bir ışık geliyor parmaklarımın altından. Bu sürüş moduna veya ekranın moduna göre buradaki ışıklar da değişiyor. Ee, ve ben burayı çok sevdim. Şimdi bana bazılarınız hemen diyecektir ki ya bu kirlenirse nasıl temizlenir falan filan. Evet, kolay temizlenen bir malzemeymiş. Ama tabii kullandıktan sonra daha net anlaşılır. Burada ince uzun havalandırma çıkışlarımız var. Şurada küçük bir e, torpidomuz var. E, ve buradaki yuvarlak ekranı bir kenara bırakırsak şurada çok ciddi bir e, alanımız mevcut. Burası kablosuz şarj alanı olarak kullanılmış. İki tane bardaklığımız var. Şurada da görünümü çok şık olan yine bir kutucuğumuz var. Yani şu üstü kaplı halı parçacığı bile aslında güzel düşünülmüş, şık. Şimdi gelin ekrana doğru biraz yanaşın. Aslında ekranda kurcalayacak çok şey var da bu ilk tanışma videosunda biraz daha kısa geçelim. Biz bunu özellikle teste aldığımızda orada daha detaylı konuşuruz. Bakın mesela e, havalandırma, işte müzik sistemi, ana ekrana dönüş, daha sonra navigasyon ve şurada e, Experiences tuşundan da e, araçta neyi görmek istiyorsanız o. Mesela go-kart hissiyatı almak istiyorsanız buraya alıyorsunuz. Bakın, duydunuz mu çığlığı? Bir daha alacağım şimdi sizin için. Aldığınızda mesela şimdi Core'dan go-kart'a geçince içeriden bir ses çıkacak. Bu Core'un sesiydi gördüğünüz gibi. Şimdi ben go-kart'a tekrar alıyorum. Bakın şimdi. Çığlığı duydunuz mu? Hani hazır mısınız diyor. Onun için bu ekran gerçekten çok hoş. Yolda giderken hani gerçekten insanın böyle gözü devamlı kayabilir. Ee, burada tabii normal bir gösterge ekranı yok. Ve head-up display var. Head-up display üzerinden her şeyi görüntülüyorsunuz. Şöyle bir oturduğumda benim gibi bir doksan biri böyle oturduğunda e, hani böyle çok küçük gözüküyor ya, aslında değil. Rahatlıkla sığabiliyorsunuz. E, burada küçük olan, yani dar olan yer neresi olabilir? Sadece arka tarafı olabilir. Yani benim gibi biri arkada çok rahat seyahat edemeyebilir ama böyle bir araçta da bu çok normal aslında. E, direksiyon gayet şık, ele iyi oturuyor ve özellikle ben bu kumaş motiflerin bir benzerinin kapılarda olmasını da sevdim. Yani bir bütünlük sağlamış. Araçta Harman Kardon müzik sistemi de var. Yani kapı açma kolları da oldukça rahat ve güzel tasarlanmış. Hemen e, kapı kilitleri de yan tarafta. Baktığınızda araç zaten bundan oluşuyor. Direksiyon, Multimedya ekranı ve çalıştırma alanı. Yani hepsini buradan halledebiliyorsunuz. Belki ben şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz diğer testlerimde de söylüyorum. Özellikle klima tuşları için burada hani birkaç tane manuel tuş olsaydı daha iyi olurdu derim. Onun dışında çok fazla böyle aa şurası şöyle olsaydı falan diyebileceğim bir şey yok. O mini ruhunu yeni elektrikli Mini Cooper'da da aldım. Bu hissi kaybetmemek çok önemli. Aslında baktığınızda ben aracın her yerine, hem dışına hem içine baktığımda gerçekten ilk jenerasyona her yerinde aracın atıfta bulunduğunu görüyorum. E, bu çok kıymetli, bu çok önemli. Bu değişen dünyada, bu rekabetin çok e, alıp başını gittiği, e, tasarım savaşlarının yaşandığı bu sektörde e, başkalarına özenme değil de geleneğini devam ettirme, altmış yetmiş yıldır e, aynı gelenekten araçlar üretmeye devam etme gerçekten çok kıymetli. O açıdan Mini'yi ben gerçekten çok değerli bir marka buluyorum. Yeni elektrikli Mini'yi de gerçekten hem iç mekan olarak hem dış tasarım olarak da beğendim. Tamamen elektrikli Mini Cooper Türkiye'ye iki farklı versiyonla gelecek. Mini Cooper E ve Mini Cooper S E. Mini Cooper E yüz seksen dört beygir gücünde ve menzili üç yüz beş kilometre. Daha güçlü versiyon Mini Cooper S E ise iki yüz on sekiz beygir güç üretiyor ve menzili dört yüz iki kilometre. Aracın şarjı hakkında da birkaç cümle söyleyeceğim. Aracı D C yani hızlı şarja bağladığınızda bataryayı yüzde ondan yüzde seksene getirmek için yaklaşık yirmi sekiz otuz dakikaya ihtiyacınız bulunuyor. Şu anda ilk görüşte, ilk bakışta yeni elektrikli Mini Cooper'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, fiyatı başında da belirttiğim gibi Ö T V'de yüzde on diliminde kalacağı için bir beklentimiz var. Ama sizin fiyat tahminlerinizi de merak ediyorum. Araç büyük ihtimalle bir aksaklık olmazsa Mart ayında, iki bin yirmi dördün Mart ayında Türkiye'ye giriş yapacak. Sizin fiyat tahminlerinizi merak ediyorum ve yeni elektrikli Mini Cooper'ı siz nasıl buldunuz? Yorumlara lütfen yazın. Videoyu beğenip paylaşırsanız, özellikle sosyal medya hesaplarında videonun linkini paylaşırsanız bize büyük destek vermiş olursunuz. Son birkaç haftadır, hatta son bir aydır kanalımıza yoğun ilgi gösteriyorsunuz. Videolarımızda inanılmaz bir izlenme artışı var. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki test videosunda görüşünceye dek selamlar, sevgiler.